Astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar, nasılsınız? Haftanız nasıl geçiyor? Bugün haftalık durumu değerlendireceğimiz yeni bir videoya tekrar hep beraber başlıyoruz. Ve bu haftaya ve bu videoya hoş geldiniz diyorum hepinize. Hayatımızın farklı alanlarında karşımıza çıkan başarılar, sürprizler, fırsatlarla dolu bereketli bir haftanın eşiğindeyiz. O yüzden bu haftanın enerjisini güzel kullanın. Bu videoda sizlerle sadece burçları paylaşmıyorum aslında. Aynı zamanda yorumlarınızı da dikkate alıyorum ve her bir yorumu mümkün olduğunca dikkatle okuyup elimden geldiğince tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Çünkü burası sadece benim için bir video platformu değil, aynı zamanda bir topluluk, bir aile olarak görüyorum ben burayı ve birlikte daha güçlü, daha bilinçli adımlar atarak ilerleyeceğimiz ve birbirimize destek olacağımızı biliyorum. Bu nedenle yorumlar bölümünde sizlerin düşüncelerini, deneyimlerini, haftanın nasıl geçtiğini, haftayla ilgili sürprizlerinizi büyük bir heyecanla paylaşmanızı bekliyorum ve her bir yoruma dediğim gibi elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Sizinle olan etkileşimimiz bu platformu benim için daha da değerli ve anlamlı kılıyor. Şimdi lafı çok da uzatmadan bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Sevgili Akrep, yükselen Akrep, bu hafta senin için derin duygusal bağlantılar zamanı. Özellikle ilişkiler ve duygusal deneyimler açısından önemli bir haftadasın. Haftanın başında yakın ilişkilerinde daha fazla anlayış ve sempati gösterebilirsin ve partnerinle olan ilişkine de daha önem verdiğin, derin ve anlamlı bağlantılar kurduğun bir sürece girebilirsin. Bu da seni duygusal olarak doyurucu deneyimlere taşıyabilir. Haftanın ilk günlerinde pazartesi günü ilişkilerinde yaratıcılık alanında olumlu gelişmeler mümkün ve partnerinle yine daha fazla uyum ve anlayış içinde olduğun, ilişkini derinlemesine keşfettiğin bir süreç yaşayabilirsin. Aynı zamanda sanatsal ve yaratıcı projelere de daha fazla zaman ayırabilirsin. İçsel dünyanda daha keşifler yapıp içe yönelik, içsel potansiyelini ortaya çıkarmaya yönelik çalışmalar yapabilirsin. Yaratıcılığını bu anlamda ifade etmek için uygun bir süreç olacak. Salı ve çarşamba günü daha çok kariyer ve aile hayatı gündemde olacak. Bu konularla alakalı önemli dönüşümler yaşayabilirsin. Kariyerinde daha fazla güç ve etki alanı kazanabilirsin ve bu da önemli projeleri başarıyla tamamlamana sebep olabilir. Aynı zamanda aile içindeki ilişkilerde de daha derinlemesine bağlar kurabilirsin ve aile üyeleriyle olan ilişkilerini güçlendirebilirsin. Bu sayede Evde yaptığın düzenlemelerle kendini daha keyifli ve konforlu hissedebilirsin. Belki de uzun zamandır ertelediğin bir evle alakalı tadilatı tamamlayabilirsin. Perşembe gününe baktığımız zaman daha böyle maddi konular, öz değerinle alakalı konular üzerinde odaklanacaksın gibi görünüyor. Dolunayın da etkisiyle beraber aslında maddi kaynaklarında yönetme ve finansal olarak dengeleme arayışına girip bu konularla alakalı da fırsatlar yakalayabilirsin. Aynı zamanda kendi değerin, yeteneklerinle alakalı bir dönüşüm, bir içsel keşif sürecine girebilirsin. Kendini daha fazla güvende hissedip kendi değerini anladığın bir süreç olacak bu senin için. Yine ayrıca Perşembe günün yine ilişkilerin ve sosyal çevrende de büyük bir şans ve bolluk enerjisi hakim. Partnerinle olan ilişkini daha derinlemesine anlamak ve ilişkinde uyum içinde olma fırsatın var. Sosyal etkinlikler, topluluk faaliyetleri, grup çalışmaları gibi faaliyetler içinde bulunabilirsin ve bunlar da sana keyif verir. Bu dönem aslında hem kendini hem de ilişkilerinde sevgi, şefkati hissettiğin, çevrendeki insanlara destek olduğun ve çevrendeki insanlara da sana destek olduğu bir süreç diyebiliriz. Cuma günü de yine kariyer ve finansal anlamda fırsatlar karşına çıkabilir. Yeni iş fırsatı olabilirken gelir artışı senin için mümkün olabilir ve bu süreçte kariyer hedeflerine, finansal hedeflerine daha fazla yaklaştığını görebilirsin. Bu da sende maddi anlamda güvenlik ve sağlamlık duygusunu getirir ve kendi değerinle, özgüveninle alakalı da kendini iyi hissettiğin ve bu sayede kariyerinde başarıya ulaştığın bir sürece giriş yapabilirsin. Hafta sonuna geldiğimiz zaman yine ilişkiler gündeminde olacak. Yine böyle kendine içsel dönüşümlere, partnerinle daha böyle derin bağlantılar kurmaya zaman ayırdığın bir süreç içerisinde bulunabilirsin ve kişisel gelişimle alakalı konulara da zaman ayırmak hafta sonu için senin için özellikle önemli olacak. Çünkü bu senin kendi iç dünyanda keşifler yapmana ve bununla beraber de büyüme potansiyeline sebep olacak. Aslında özetle bu hafta senin için daha çok ilişkiler haftası diyebiliriz. Daha böyle hem kendinle hem de partnerinle, karşındaki insanlarla, sosyal çevrenle ilişkini dönüştürdüğün bir haftaya giriş yapacaksın. Kendini hem daha derinlemesine anlama hem de içsel potansiyelini keşfetme fırsatı bulacaksın. Bu da hem ilişkinde hem de kariyerinde önemli adımlar atmana sebep olacak. Denge ve uyumu yakalayabileceksin. Böylelikle sevgili akrepler, bu fırsat dolu haftanın tadını çıkarın ve kendini daha fazla ifade etme cesareti göster lütfen. 23 Mayıs'ta da Yay burcunda muhteşem bir dolunay bizi bekliyor.
Bu dolunay senin ikinci evinde gerçekleşecek. Yani maddi kaynaklar, kişisel değerler, para, sahip oldukların gibi alanları etkileyecek ve bu dolunayla beraber de finansal durumun, sahip olduğun maddi varlıklar ve kişisel değerin, özgüvenin konusunda önemli dönüşümler, değişimler yaşayabilirsin. Gelirini artırabilirsin. Finansal güvenliğini sağlamak için de mükemmel fırsatlarla karşılaşabilirsin. Yani bu alanlarda, bu konularda senin için fırsatlar ve bereket seni bekliyor diyebiliriz. Genel etkilerini, dolunayın genel etkilerini, detayları daha önceki dolunay videomda paylaştım. Orada ayrıntılı olarak bulabilirsin. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Bu haftanın diğer önemli konusuysa pazar günü Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişi. Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişiyle ilgili daha önce paylaştığım videoları mutlaka izleyin. Bu önemli geçişin her burç için ne anlama geldiğini ve hayatınıza nasıl etkiler yapabileceğini detaylı olarak anlattım. Yine bunun da linkini açıklamalara ekliyorum. Videolara oradan ulaşabilirsiniz. Ve haftalık burç yorumlarının sonuna geldik. Eğer astroloji ile ilgili daha fazla içerik ve günlük burç yorumlarına erişmek isterseniz beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Didem Tekkan ismiyle. Her gün günlük burç yorumlarını paylaşıyor ve günün açılarını, ay boşlukta zamanlarında günlük astro günceyle sizlere paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını her sabah 8'de, astro günceyi de her akşam 8'de sizlerle paylaşıyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi güzel bir hafta, bereketli bir hafta ve şahane bir hafta geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.
Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver. Astrolog Didem'le aydınlat.